Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikonlardan top açılımı yapacağız. İkonlar diyorsun ama yetenek avcısı açıyorsun diye soranlar olursa ikonlardan önce iki tane açmak istedim. Bu hesapta da bin yüz doksan My Club var. İnşallah bin iki yüz olur. Bizi uğraştırmaz yani top açılımlarıyla vesaire bir yerden inşallah gelir. De bizi uğraştırma ya. Vallahi uğraştırma. İptal, iptal. Biliyorsunuz üç top iki ikon bulduk bu haftada. Bakalım burada bir şey yapabilecek miyiz? Bu hesabı beni bir aydır takip edenler tanıdı. Yok tamam, ilkten gelmesin zaten. İlkten gelirse zaten hastayım, ben giderdim kalpten herhalde. Ondan sonra kim size hesap verecek? Hesap verecek derken <laughs> oyun hesabı biraz garip oldu da. iki üç bir iki üç. Potova'da bir göz attım. Tabi bir eleştirim vardı birkaç tane. Onu da bir önceki videoda söyledim. Eğer bir önceki videoyu izlemeyenler varsa burada da bahsedeyim. Cengiz Ünder'i bekliyordum. Ha, Milik'i getirdiği için Cengiz'i getirmemiş olabilir. İkinci top ikon, bu hesap uçuyor hocam, uçuyor. Boynuz kulağa geçti hoca. Var ya öyle bir tane video. Polat Alemdar Aslan Akbey diyor. Öğrencin seni geçti falan. Hangi bölümden? kırk yedi ellili küsürlerde bir bölümdü. İşte Çakır kırk beşte öldü. Çakır'ın ölümünden sonra oldu. Lan ne, biz neyden bahsediyoruz? Şurada ikinci toplu ikon bulduk. Üst üste üç ikon bul, dört yüz MyClub'a. Ça Puyol, Chaveto. Beleşten York'u bul. Geçen hafta üçte Torres'i bul. Bu hafta Rijkaard olsun. Pensa olsun. Pen Netsa mı? Netsa mı? Mixa yok. Mixa burada market lan. Neydi lan bura? Arkadaşlar telefonda sıfır F P S. Bir dakika. Elle de Netsa. Netsa bu. Netsa. Netsa ile ah, na, Nesta'ymış.
Dur dur saçmalama saçmalama. Durun hemen geliyorum ben. Bekleyin hemen. Evet arkadaşlar, Nesta'yı bulduk. Sizler de nasıl diyeyim, benim açtığım şekilde birkaç tane deneyin. Bak kesin demiyorum. Hani ben deniyorum buluyorum. Sizler de deneyin bak. Yani bakın diyecektim, bak diye çıktı. Hani ben bazı arkadaşlar gibi yüzde yüz çıkacak diye demiyorum. Hani onun bazıları var yüzde yüz çıkacak diyor. Kendisi videoda açıyor sekiz dokuz tane. Bir tane bile çıkaramayanları biliyorum. Ama başka fazla izlenme oranına yüzde yüz çıkacak yazanlar var. Onlar gibi demiyorum. Ya çık çıkmayabilir. Ama şansınızı da arttırır. Şimdi bu hesabı nereden tanıyacaklar diye soracak olursanız. Şöyle takımım, oyuncular, bakın bir şey göstereceğim. Bu hesabı tanıdınız mı? Üst üste üç ikon çıkardığımız bir hesap vardı. Videoda kanala girin, en popüler videoları seçtiğiniz en başta sizi karşılar. İlk Puyol'u, sonra Xavi'yi, sonda da Eto'yu bulduğumuz hesap. dört yüz MyClub üç ikon. Ondan sonraki hafta Fernando Torres'i üçüncü topta bulduğumuz. Bu hafta da Nesta'yı ikinci topta bulduğumuz hesap. York'ta beleşten geldi zaten. Sesim gitti iyice bağırmaktan. Üst üste iki ikon videosu çekiyorum. İkisi de çok coşkulu geçti. Hangisini önce atarım bilmiyorum da hadi. Yani şöyle bir spoiler vereyim eğer bunu önce atarsam. O da üç top iki ikon, haberiniz olsun. Ses mes kalmadı şu an. Zaten biliyorsunuz hastayım, sesim gidiyor diye belirtmiştim videoda. Affedersiniz ama sesim yani şeyimden çıkıyor. Bir ara iyice gitmişti. Neyse, böyle aksilik sorun olmaz. Hemen geliyorum ben. Evet, hemen geldim. Sunucudan bir hata oluştu. Yani bu Konami beklediğimiz hatalar. Baktım on iki ediyordu, Nesta fullendi. Bunları da fullerim. Acelesi yok. Yani durun. Şöyle göstereyim. yüz yirmi iki oyuncu olmuş. Daha bir sürü oyuncu da sattım. Of. Çok güzel anlamda hani bazı bir kelime kullanıyorlar. Marka Teixeira'ya buraya kadar emekler için teşekkür ediyor. Takımdan gitmesini uygun görüyoruz. Çünkü oraya yok edici bir Nesta gelecek. Yok edici. Şöyle yapalım. Nesta'ya şöyle koysak. Alev alev hocam. Alev alıyor. Şöyle yapalım. Ne alaka ben de bilmiyorum. Şöyle fotoğraf moduna geçelim.
Çok ama çok güzel hal aldı. Yani hem de bu hesapta maçta ileri yapmaya çalışıyorum. Elim Gasperini'ye de alıştı. Ben normalde oyunun başından beri dört üç bir ikiden farklı taktik denemedim. Bu ara elimde Gasperini'ye alışmış oldu. He, şansıma da hiç dört üç bir iki hoca da yok. Tabi dört üç bir iki böyle Corneli'nin tarzında bir hoca bulursam geçerim direkt. Onu alırım. Yeterli G P'miz de var. Şimdi gencolar ne diyorsunuz? Ben daha açmayacağım. Çünkü şansımızı fazla harcamayalım. Şu siyah topu açalım. üç yüz seksen beş bin G P var. Onu siz dört yüz diye düşünün. Hatta dört yüz elli diye düşünün. Oradan bir top açılım yapayım mı? Legend'lardan bu haftaki. Sonuçta ben dediğim gibi bu hesabı ileride size vereceğim dedim. üç ikon çıktığı zaman isteyenler oldu. Dedim ki ben bu hesabın şansına güveniyorum. Bu hesap gelişecek. Dedim. Kaç? üç hafta üstüne iki ikon takımı daha geldi. altı ikon oldu. Siz bana güvenin. Daha da çıkaracağız inşallah. Like atıp abone olmayı unutma. Takipte kal. Kendine iyi bak. Hoşça kal.